Doğa Park bu sene ilk defa bir yeni yıl eğlencesi düzenliyor. Daha önce bildiğiniz gibi tesisimizin üstü açıktı. Bu yeni yasalarla alakalı tesisimizin üstünü kapattık. 1000 metrekareye yakın kapalı bir alan doğdu Doğa Park'ta. Bu alanı da biz de bu sene değerlendirmek istiyoruz. Tabii ki Doğa Park'ın adına yakışır şekilde. Yemekli, güzel bir eğlence düşünüyoruz. 2-3 tane sanatçımız gelecek. Yemekli, güzel bir eğlence düşünüyoruz. 2-3 tane sanatçımız gelecek. Yine herkesin bildiği gibi meşhur Udi Apo'muz var. Ondan sonra solist Aydın, solist Erman ve piyanist Bülent eşliğinde yemekli, nezih, güzel bir program düşünüyoruz.
تانية غير راها نصرانية.
Tabii ki, tabii ki. Biz şöyle bir şey düşündük. Yemek, mezesi, meyvesi, çerezi, her şeyini Doğa Park olarak biz ikram edeceğiz. Tabii ki sınırsız meşrubat. 75 lira kişi başı bir fiyat belirledik. Bu yaklaşık bir sene önceki, hatta bir önceki dönemki yılbaşı fiyatı aslında. Ama bizim niyetimiz burada kazançtan çok hem tesisimizin güzelliğini göstermek hem de vatandaşlara hizmet verebilmek. Piyasanın yaklaşık fiyat olarak %25 altındayız Doğa Park olarak ve insanların yılın stresini atabilecekleri aile, özellikle aileye hizmet veren bir mekanız. Zaten Doğa Park havuz olarak da bu şekilde hizmet vermekte. Yılbaşında da bu şekilde hizmet vereceğiz. Aileye önem veriyoruz ve kaliteli, iyi bir hizmet vereceğiz.